Merhaba çocuklar. Bu videomuzda Peygamber Efendimizin doğduğu dönemi biraz tanımaya çalışacağız. Bir insanı tanıyabilmek için onun doğduğu dönemi, onun yaşadığı çağı iyi bilmek gerekir ki onun getirdiği reformları öncesi ve sonrası olarak neler getirdiğini, ne yenilikler yaptığını anlayabilelim. Peygamber Efendimizin doğduğu Mekke'deki bu hayata İslamiyet'ten önce yaşanan dönem anlamına gelen Cahiliye dönemi adı veriyorlar. Bu döneme Cahiliye dönemi denilmesinin sebepleri var. Bu sebeplerden bir tanesi Allah rızasına uygun olmayan tutum ve davranışlar sergiliyorlar. Bu hayatı, bu cahiliye dönemini 3 başlıkta inceleyeceğiz sizinle. Dini hayat, ekonomik hayat ve sosyal hayat olarak. Bu dönemde Suudi Arabistan'da, Mekke'de yaşayan Araplar nasıl bir hayat tarzı yaşıyorlardı? Biraz buna bakalım. Dini hayat bu dönemde, cahiliye döneminde insanlar, çoğu Mekkeliler putperest. Nedir peki putperest? Put, insanların kendi elleriyle taştan, tahtadan, ahşaptan yaptıkları, hamurdan yaptıkları heykeller. Günümüz heykellerinden farkı onlar bu yaptıkları heykellere karşısına geçip tapınıyorlar. Onları ilah ediniyorlar ve onları Allah'a eş koşuyorlar. Allah'a eş koşmak anlamında müşrik olarak da nitelendiriliyor putperestler. Diğer bir grup Hristiyanlar, Hz. İsa peygamberin getirdiğine inananlar. Diğerleri Yahudiler. Yahudiler Hz. Musa ve peygamberin getirdiklerine inananlar. Ve bu dönemde sayıları az da olsa Hanifler var. Hanifler de Hz. İbrahim'den kalan doğru inancı sürdürenler. Ama sayıları çok az. Bunların özellikleri putlara asla tapmıyorlar. Günahlardan uzak durmaya çalışıyorlar. Peygamber Efendimiz İslamiyet gelinceye kadar bu dinlerden Hanifliği kabul etmiş durumda. Hz. İbrahim'den kalan doğru inancı sürdürenlerden. Bu dönemin sosyal hayatına bakmak gerekirse cahiliye dönemi adını veren özellikler bu sosyal hayatta, ahlaki özelliklerinde. Araplar o dönemde kabileler halinde yaşıyorlar. Kabileler halinde yaşayan Araplar kendi aralarında toplumu zengin ve fakir olarak ikiye ayırıyorlar. İnsanlar köle olarak alınıyorlar, satılıyorlar. Buna itiraz eden hiç kimse yok. Kadınlara değer verilmiyor. Kadınları insan yerine koymuyorlar. Kız çocukları ölüme terk ediliyor. Kız çocuğu babası olmak büyük bir utanç kaynağı. Kız çocuğu babası olan toplum içerisine girdiğinde kendini ezik hissedebiliyor. Bu dönemde tefecilik yaygın. Tefecilik günümüzdeki adı faiz. Faiz dediğimizde işte bir insana borç verirken onu geri alacağında üzerine işte %2 faiz, %3 faiz uygulayacağını söylemeleri. Yani borç verdiğinde onu direkt aynı aldığı ana parayla değil de üzerine para ödeyerek alınması. Bu dönemde tefecilik de çok yaygın. Hırsızlık ve yağmacılık yaygın. Güpegündüz insanlar başkasının mallarına el koyabiliyorlar.
Kan davaları yaygın. Kan davaları dediğimizde kabileler halinde yaşadıkları için bir kabileden birisini öldürdü diyelim herhangi bir tarla arazi yüzünden. Diğeri onun kanı yerde kalmaması için ne yapıyor? O kabileden muhakkak birisini öldürüyor. Bu şekilde kan davaları ailenin tamamına kadar yansıyabiliyor. Bir diğeri de içki, kumar gibi kötü alışkanlıklar yaygın. Bu saydığımız cahillik, yani Allah'ın istemediği davranışlar sebebiyle bu döneme cahiliye dönemi adı veriliyor. Bu dönemdeki ekonomik hayatta, yani parayı nereden kazanıyorlar, nereden elde ediyorlar? Araplar kabileler halinde yaşıyorlar ve bir kısmı yerleşik hayatta, bir kısmı da göçebe yaşıyor. Göçebe olarak yaşayan Araplara Bedevi adı veriliyor. Yerleşik yaşayanlar çok az da olsa bir tarım arazisi var. Biliyorsunuz Suudi Arabistan'da müthiş çöller, büyük çöller var. Tarım arazileri çok az, tarımla ilgilenen, tarımla uğraşanlar da çok az. Bunlar yerleşik hayatta olanlar. Diğerleri ticaret yapıyorlar. Şam ve Suriye'ye ve diğer ticaret kentlerine gidiyorlar. Ticaretlerini yapıp geri dönüyorlar. Göçebe yaşayanlar var. Göçebe yaşayan Bedevi Araplar da hayvancılıkla uğraşıyorlar. Diyelim hayvanlarının işte yiyeceği, içeceği, suyu neredeyse orada kuruyorlar çadırlarını, yaşıyorlar. Sonrasında işte hayvanların suyu, içeceği vesaire bittiğinde kalkıp başka bir yere, başka bir su kenarına, yerleşim yerine taşınıyorlar. İslamiyet öncesinde diyeceksiniz ki hep cahillikler mi yaşanıyor? Başka hiçbir şey yok mu orada? Güzel olan hiçbir şey yok mu? Güzel olan şeylerden bir tanesi Mekke kutsal kabul ediliyor. Hazreti Adem döneminden itibaren, Hazreti İbrahim ve Hazreti İsmail döneminden itibaren. O nedenle Kabe çevresine yılın belirli zamanlarında panayırlar kuruluyor, festivaller kuruluyor yani. Hani bizde mesela festivaller nasıl oluyor? Sanatçılar geliyor, işte insanlar pazarlara eşyalarını koyuyorlar, mallarını satışını, alışını yapıyorlar. Onlar da o şekilde panayırlar kuruluyor. Çeşitli sosyal faaliyetler düzenliyorlar, şiir yarışmaları düzenliyorlar, şairlerine büyük ödüller veriyorlar. Ama bu dönemde, cahiliye döneminde Kabe'nin içi, dışı hep putlarla kaplı. Her kabilenin kendine ait bir putu var. Putperestlik çok yaygın biliyorsunuz burada. Bu bahsettiğim dönemler Peygamber Efendimizin doğduğu döneme, yani 571'li yıllara denk geliyor. Bu şekilde eğer burada yazılanları defterlerinize de not alırsanız çok da verimli olacağı düşüncesindeyim. İyi günler.